Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda gördüğünüz gibi dondurma var. Bu dondurma gerçek salepli dondurma. Sadece 3 malzeme ile yaptık. Yapımı oldukça kolay. Yemesi de bir o kadar keyifli. Evde bol bol anne lezzetiyle, anne elinden güzel bir dondurma tarifi. Hemen yapımına geçelim. Evet, şöyle bir malzemelere bakalım. 1 litre süt, 1 çay bardağı toz şeker, ben pudra şekeri kullandım ama toz şeker de oluyor. Ve bir silme yemek kaşığı da salep. Burada salebe dikkat edelim. Paket salepler var. Onlardan değil de aktarlardan, özellikle aktarlardan alıyorum ben. Katkısız sade salep. Önce saleple toz şekeri güzelce karıştıralım. Bakın buradaki bu karıştırma çok önemli. Saleple şeker iyice karışsın ki daha sonra sütü eklediğimizde güzel homojen bir şekil alsın. Salebi iyice karıştırmazsak, toz halinde iyice karıştırmazsak sütü eklediğimizde topak topak olabiliyor. Onu engellemek için öncelikle bir karıştırma işlemi yapıyoruz. Daha sonra da sütü yavaş yavaş ekliyoruz. Sütüm bu arada soğuk. Daha önce kaynattım ve soğuttum. Daha doğrusu taze almamıştım. Bir iki gün önce almıştım. Onun için kaynatmak zorunda kaldım. Ama taze sütü tekrardan kaynatmanıza tabii ki gerek yok. Bu arada paket sütlerle bu kadar güzel sonuç alınamıyor. Çünkü paket sütler biraz yağsız oluyor. Şimdi benim aldığım süt oldukça yoğun bir süt. Mümkünse bu şekilde bir sütle yapalım. Ben aynı zamanda keçi sütüyle de yapıyorum. Keçi sütüyle de tabii ki güzel oluyor. Yalnız inek sütüyle de güzel oluyor. Çok bir fark olmuyor arada. Ben özellikle bugün inek sütüyle gösterdim. Çünkü keçi sütüne her zaman ulaşmamız mümkün olmuyor. Evet, iyice karıştırdıktan sonra bakın böyle kaynamaya başladı. Kesinlikle bırakmıyoruz kaynarken. Karıştırıyoruz sürekli. Ve altını kıstım, kaynamaya başladıktan sonra şöyle 5-6 dakika daha kaynatıyorum. Çok çok uzun uzun kaynatmanıza da gerek yok. Zaten ilk dakikalarda kıvam alıyor. Ve kaliteli bir süt olduğu zaman zaten bu kıvamı bulacaksınız. Ve sıcak sıcak hemen çırpıyorum. Buradaki çırpmamdaki amaç böyle sakız gibi bir hal alması için. Dondurmamızı ne kadar çırpar, ne kadar yoğurur, ne kadar karıştırırsak o kadar güzel bir kıvamı oluyor. Ve soğuduktan sonra şu an tamamıyla oda sıcaklığına düştü ve tekrar çırpıyorum. Bu çırpmalarımı 5 dakika kadar sürüyor.
Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, ikinci çırpmamızın sonucunda bakın son hali bu şekilde. Oldukça kıvamlı ve böyle tencere ile olduğu gibi dondurucuya atıyorum. Ve birkaç saat sonra bakın donmaya başladı. Ortası yumuşak, kenarlar biraz daha fazla dondu. Çünkü donma her zaman kenarlardan başlıyor. Bu işlemi yaparken tabii ki biraz güç gerektiriyor. Oldukça zorlayıcı. Çünkü dövme dondurma yapıyoruz. Hani hazırlar gibi kabartma, köpürtme yapmıyoruz. Oldukça bereketli oluyor. Hani sonuçta göreceksiniz ne kadar dondurma çıktığını. Ekonomik olarak da tabii ki hazırlara göre çok daha ekonomik oluyor. Evde kendimiz yapıyoruz. Ne yaptığımızı, ne koyduğumuzu biliyoruz. Malzemelerimiz kendi elimizde. Ve tahta kaşıkla biraz zor oldu kazınmam. Kazır gibi yapıyorum çünkü yumuşaması için. Metal daha kolay oldu. Metalle devam ediyorum. Dövme işlemini yaparken kesmeden göstermeye çalıştım. Biraz da hızlandırdım sıkılmayın diye. Evet, gördüğünüz gibi önce kazıyarak yumuşattım. Daha sonrasında da güzelce döver gibi, yoğurur gibi güzelce karıştıracağız. Ne kadar güzel karıştırırsak dondurmamız o kadar güzel sakız gibi kıvamlı bir hal alacaktır. Burada biraz uzun sürüyor bu işlemi yapmak. Evet, hepsi yumuşadı gördüğünüz gibi. Şimdi tahta kaşıkla devam edip döver gibi karıştıracağım. Ve bu işlemi birkaç sefer tekrarlıyoruz. Ben sadece bir tanesini gösterdim. Hani videoyu uzatmamak adına ilk dövme seansı bu kadar. Görüyorsunuz sakız gibi olmaya başladı. Ve tekrar derin dondurucuya alacağım. Tekrar yarı yarıya donduktan sonra çıkarıp döveceğim. Tekrar alacağım. Birkaç sefer devam edecek. Ta ki siz tamam çok güzel oldu, dondurmam kıvam aldı deyinceye kadar. Ben iki kere tekrarladım. İki seferin sonunda artık çok güzel kıvam almıştı.
Ve son kez şöyle bir karıştırıp yumuşatacağım. Yumuşatırken de biraz daha dövüyorum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak, elastik ve kıvamlı bir halde. Oldukça da yoğun ve doyurucu bir dondurma oldu. Ve saklama kabına alıyorum. Saklama kabında uzunca bir zaman muhafaza edebilirsiniz ağzı kapalı bir şekilde. Ve servis yapmadan önce dışarıya çıkarıp şöyle bir 4-5 dakika oda sıcaklığında bekletirsek servisimiz çok daha kolay ve güzel olur. Çünkü dondurucular oldukça soğuk ve tamamıyla dondurmuş oluyor. Biraz gevşemiş haliyle servis çok daha güzel olacaktır. Evet, dondurmalarımız hazır ve doğru derin dondurucuya. Ve şöyle bir göstermek istiyorum dokusunu. Oldukça güzel, kıvamlı ve yumuşak. Tam istediğimiz gibi bir dondurma. İster külahta ister kasede, nasıl istiyorsanız o şekilde servis yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve bu güzellikle sizi baş başa bırakıyorum.